Ulan bizim suçumuz günahımız ne, bu karda kıyamette madene gidiyor. Ne güzel evde sobayı yakıp çay içiyordum arkadaşlarla. Şimdi karda madene gideceğiz arkadaşlar. Bir de tırın içine kedi girmiş. Allah kahretmesin, çıksana kedi. Vay! Şuna bak, hala miyavlıyor. Senin ne işin var tırın içinde? La kedi wow! Hala miyav ediyor. Allah'ım yarabbim, millet madene gidiyor. Biz de tırın içinde kediyi çıkartmaya uğraşıyoruz. Kedi! Ananı zaten g***imiz donuyor. Bu karda kıyamette madene gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle bir aydın bismillah marşımızı yapalım. İnşallah çalışır. Eyvah inşallah Mercedes tekte de çalıştı. Lambalarımızı da yakalım arkadaşlar. Araba böyle full paket olsun. Gelen arkadaşlara da selam olsun. Onlara böyle çay yemek falan bir şeyler ikram ettim. Vitesimiz şöyle bire verdik. Aydın bismillah. Kazamız mübarek olsun. İnşallah sağ salim bir şekilde madene gideceğiz. Ben arkadakini salayım. Ondan sonra devam edeceğiz. Geç dayalı geç. Vallahi fizik modu da aktif arkadaşlar. Kaya kaya madene gideceğiz diye düşünüyorum. Scania'yı ben bölüme alayım. Geç bakayım Scania'lı. Adamın Scania'sı da bayağı gerçekçi ve güzel duruyor. Bana bak be, ne güzel yağıyor. Karı gördüm kaydım, kaymaz olaydım. Vallahi biraz sonra kayıp kaza yaparsak bize de kayarlar. Frenler de bayağı bir zor tutuyor kardeşim. Allah durdu durdu, sıkıntı yok. Ulan maden yolu zaten sıkıntı. Bir de fizik modu, kar modu var. Yani Allah'a emanet gideceğiz. Öndeki treni var ya, sollarsak bayağı bir olur. Yerler de kaygan. Biz tren sollamaya gidiyoruz. Vallahi yolumuz yol değil ama biz manzarasını seviyoruz. Aydın bakayım baslanmaz. Ulan şuna bak, karlı havada da sollamazsın mübarek. Yani biz bu işin hakkını veriyoruz derken şaka yapmıyorduk. Dorse boş arkadaşlar. Bugün yani hafif gidiyoruz. İnşallah kaymayız. Allah belamızı vermez. Şuradan şöyle bir yavaştan dorseyi kaydıra kaydıra. Aha da gidiyor. Şuradan şöyle bir arkadaşlar durun bir U atalım. Ulan kaydık döndük geri geliyoruz. Bu nasıl bir video oluyor? Ha, videonun başından kaymaya başladık. Allah sonumuzu hayretsin. Alçaklara kar yağdır, üşümedin mi? Sen bu işin sonunu düşünmedin mi? Yine bizi nereden izliyorsanız yorumlarda yazın. Sizin orada kar yağıyor mu? Vallahi karı ben çok seviyorum. Karı gördüm kayıyorum gördüğünüz üzere. Çinli de burada bir şeyler anlatıyor. Bakın arkadaşlar şimdi fren yapmaya başladım ve tır durmuyor. Haydi bakayım. Vallahi çok zorlu bir yolculuk bizi bekliyor. Şuradan şöyle güzelce bir kaymadan dönelim.
没听清，没听清，啥？
Allah, adamın evinin ağzına sıçtık. Görmeden kaç kaç kaç. Vallahi adam çıkarsa bizi döver. La sıkıya sıkıya adam tüfek çıkardı. Bu Allah kahretmesin. Ya ne yaptık? Tır kaydı, eve vurdu. Daha videonun başındayız.
加球队，加球队。
Vallahi aldık başımıza belayı. Çinliler de bir şey söylüyor zaten.
一个 YY，我去 YY。
Böyle geçsene böyle tır kayıyor.
行的话，你打公屏。
Ya karışma, Çinliler de bir şeyler diyor. Bizim burada Allah belamızı vermiş. Adamın evine girmişiz şöyle bir kaya kaya. Allahu Ekber. Arkadaşlar kıyamet bugündür ya ümmeti Muhammed, ben nereye gidiyorum? Hop! Allah kahretmesin, şu düştüğümüz hale bak. Ben buradan bir çıkayım var ya arkadaşlar, ne kadar geçtiğimiz adam varsa hepsi bir sollayacak. Dur ettim dur, tır kayıyor, kusura bakma. Tır kaydı arkadaşlar, ondan dolayı Böyle bir sıkıntı oldu. Vallahi biz fizik moduyla oynuyoruz da inşallah ban yemeyiz. Hani siz severseniz de devamı gelir. Bayağı bir dikkatli olmamız lazım. Aleykümselam. Adamın gemi gibi kornası var lan. Bizim kornamız da ötmüyor. Zaten sabah sabah başımıza gelmeyen kalmadı. Tırın içinde bir kedi kaçıyor. Bir şey oluyor. Bu karda kıyamette bizim ne işimiz var maden yolunda. Şuna bak ya. Neyse arkadaşlar, yapacak şu ekmek parası kardeşim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Montumu giydim. Hava çünkü çok soğuk. Bak evin camını da açtım ki oradan böyle bir soğuk gelsin. Hani gerçekçilik için elimizden geleni yapıyoruz. Bunların hepsi sizler için. Çayınızı kahvenizi alın ve keyfini çıkarın arkadaşlar. Benim pek keyfimi çıkardığım söylenemez çünkü kaya kaya gidiyor. Hani diyor ya hayat sigortan var mı? Yok, Allah'a emanetiz bak. Bak al işte al. Al bak bak bak, millet yoldan gidiyor, bizim ne işimiz var burada bak. Lan şurada adamın kafasına düşeceğiz. Lan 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 Allah. Dorseyle adamın kafasının üstüne düştüm. Fizik modu açık bir şekilde de herkes oynamaz. Hani biz ateşten korksak soba yakmazdık kardeşim, soba. Karda kayan tır. Alın size. Kaya kaya gidiyoruz. Hayatına böyle girsem ne yapabilirsin ki? Yani video beklediğimden de bayağı bir tehlikeli gidiyor arkadaşlar. Umarım ban yemeyiz. Yani kar da gitti. Kar yağmayı bıraktı ama bizim içimize hala kar yağıyor. Dışarıda yağmur var, aldırmıyorum. Masamda resmin var, kaldırmıyorum. Sevdiğin şarkıyı çaldırmıyorum. Duyacaksın diye ödüm kopuyor. Patron ağzımıza sıçrayacak çünkü tırı pert ettik arkadaşlar. Yavaş kardeşim yavaş. Şu ana kadar video güzel gidiyor. Hani buralar falan yollar açık arkadaşlar. Adamın Scania'sı da çok gerçekçi ve güzel değil mi ya? Buradan da şöyle güzelce biz bir dönelim arkadaşlar. Yani maden yolunda drift ata ata gidiyoruz. Daha doğrusu hakkını veriyoruz. Videonun başından beri güzel böyle bir aksiyon işler falan oluyor. Bilmiyorum arkadaşlar, nasip kısmet. Allah yürü ya kulum dedikçe devam edeceğiz. Önde bir trafik başlıyor. Şöyle bir kendi halimizde gidelim. Allah herkesin yardımcısı olsun. Bu karda kışta kıyamette harbiden çok zor. Evet yine Çinler sohbet etmeye başladı. Vallahi burayı köy kahvesine döndürdüler. Önde birileri birilerini mi solluyor bakayım? Evet önde sollama vardı arkadaşlar. Burada sollama olmaz. Hani bizim her zamanki dediğimiz olay, sollama yapıyorsan gerçekçi bir şekilde olmalı ve kimseye bir zarar vermemen lazım. Şuraya şöyle bakalım. Aynen burada trenler falan var. Bayağı bir zorlanıyor. İnşallah biz de gideceğiz diye düşünüyorum. Oha!
Uçtun adamın anasını.
Düdüt. Aleykümselam, selam olsun. Ulan eski zamanlar aklıma geldi. Ne güzel arkadaşlar. Çocukken böyle pencereden gözlüyordum kar yağıyor mu diye. Çünkü kar yağdığında okullar tatil oluyordu. Vallahi ne güzel günlerdi. Ben de sana bir kornayı yakayım. Scania güzelmiş. Aleykümselam, ne yapıyorsun? Vallahi bu yolda selamlaşmak falan çok iyi. Haydi Allah yolunu bahtını açık etsin. Tekerine taş değmesin. Güzelce bir selamlaştık. Yolumuza devam ediyoruz. Allah kaza bela vermesin. Adam yolumuzu kesti ya. Yani öyle geliyor, aklımız gitti. İşte ne diyorduk? Kar yağınca okullar tatil oluyor falan diyorduk işte. Ne güzel kardan adam falan yapıyorduk. Vallahi güzel zamanlardı. İlla ki sizin de böyle karla kardan adamla ilgili anılarınız vardır.
Lan ne güzel kar topu savaşları falan yapıyorduk kardeşim zamanında, ne güzel kar topu oynuyorduk, yapıyorduk. Şimdi ise hiç öyle şeyler yok ama siz siz olun, yaşadığınız anın ve zamanın keyfini çıkarın. Çünkü zaman akıp gidiyor ve geri gelmiyor. Kanki burada sollama yapmam pek iyi değil de sen ne yapıyorsun? Adama yol verecektim arkadaşlar geçsin diye ama o da tekrardan araya girdi. Araya alalım onu da. Hani biz kimseyi sol şeritte bırakmayız Allah'a şükür. Konvoy halinde madene gitmek çok iyi. Hani böyle konuşa konuşa sohbet ede ede aslında bu olayın gerçekçiliği ve hoş tarafı bu oluyor. Güzel bir şekilde maden yolculuğumuz. Allah, tamponun ağzına sıçtık. Aleykümselam, selam olsun da. Yani arkadaşlar siz siz olun. Her zaman önünüze bakın. Yani zaten şöyle bir söz var yani, arkaya bakarsan yarışı kaybedersin. Daima ileriye bakacaksın. Önde biri var, gidemiyor. Biz şimdi bunu sollasak ban yeriz değil mi? Bilmiyorum ne haldeyim. Gidiyorum gündüz gece. Gündüz gece. Tır ne diyor? Uyarı diyor. Nane yedin diyor. Dikkatli ol diyor. Bizim hayatımız kaymış. Tır hala diyor ki nane yedin. O da gerçekten ilginç ve tuhaf. Buralarda birazcık yol izletiyorum size arkadaşlar. Çünkü gerçekten efsane güzel muazzam bir görüntümüz var. Videonun başında hava şartları çok sıkıntıydı da şu an biraz daha iyi. Scania'cı dayının yükü bayağı bir ağır herhalde. Dönmekte zorlaşıyor çünkü. Buraya kadar güzel geldik. Asıl sıkıntı ileri tarafta gibi gözüküyor. Burada bir durduğumuzda ileride ben size göstereceğim inşallah. Haydi bakayım devam edelim.
204，你动动呗。
Yani Çinli yine bir şeyler diyor arkadaşlar. Oha şu görüntüye bakın arkadaşlar. Uy çok iyi değil mi? Bak bu taraf kış, bu taraf yaz. Bu taraf kış, bu taraf yaz. Tıpkı benim kalbim de böyle bak. Bir tarafta böyle ufak bir güneş var ama bir tarafta da böyle görünmeyen kısım full kar var yani. Gözüm kara kalmadı yara. Oldum rengarenk. Lan adam tren götürüyor. Şuna bak ya. İnşallah trenin kafamıza falan düşmez. Biz de şöyle bir devam ona lan öyle. Abi şu mor renge bak ya.
这个25下来干什么？这 个25。
Çok güzel durmuyor mu? Adam chatten şey yazmış. Herkese elledin demiş. Sürte sürte gidiyor dorsayı. Yani maden yolu arkadaşlar. Kötü kollamak lazım. Diyor yani devir kötü kolla kötü diye. Tamamen öyle. Burada yine duracağız. Bak burada ayıcık var, gördün mü? Ne kadar tatlı. Bak bak, bak görüyor musun? <laughs> Arabada kettle falan bir şeyler de yok ki. Bu soğuk havada güzel bir çay yapıp içelim. Yolda ilerliyor. Biz biraz daha ileri alacağız. Burada bekliyoruz arkadaşlar. Beklediğimiz sürece tırın içine falan baktım. Kettle falan varsa çay yapak diye de yokmuş, evde kalmış. Yalnız şunu fark ettim. Bir tek bizde fizik modu var gibi. Ya millet ne güzel düzgün bir şekilde gidiyor. Gerçi millet ban yememek için düzgün gidiyor. Hani fizik modunu aktif etmemiştir. Salak bizmiş gibi fizik moduyla kaya kaya gidiyoruz da şuraya bak ya. Bura çok iyi. Ne oluyor lan? Adam devrilecek de biz buraya keşke de girmeyeydik de bir araba varmış zaten ön gidiyor. Ay sinir stres. Şunu bir ittirin, arkadan gidemiyor bu adam. Küçücük boyu var, türlü türlü huyu var. Çıkmıyor ki çıksın. Haydi bismillah. Sonunda öndeki bu trenli çıkarabiliyor arkadaşlar. Ondan sonra Biz de gideceğiz inşallah. Karşı bize bir yol versin. Çünkü biz karşıya bayağı bir yol verdik arkadaşlar. Arkamız çok kalabalık. Biz iyi zamanda madene gidiyoruz yine. Arkadan gelenlere Allah sabır versin. Maden trafiğini zaten biliyorsunuz. Çok sıkıntı ya. Fizik modu bende aktif olduğu için yerler bende hani buz gibi arkadaşlar, kayıyor yani. Yerle asfalt toprak değil de bende sanki buz var gibi. Evet burada yine ay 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 trenle sokayım ya. Soktuğumun trenin arkasına bağlamış, gidemiyor ki gitsin şükür. Lan adamlardaki tren sevdası nereden geliyor arkadaşlar? Vallahi anlamış değilim. Şuna bak, karanlık olacak, akşam olacak. Güneş zaten doğmadan batıyor. Hani benim hayatım gibi bende de böyle yani güneş doğmuyor ama bir anda böyle bakıyorum ki batıyor. Hayat yani. Ne olacağı belli değil.
264 哥们儿，你等 一下，后边有点多。
Ne diyor lan bu neymiş lan böyle? Adamlar yılbaşını getirmiş ya, şuna bak. Adam Noel dorsesiyle geziyor kardeşim.
朋友们，你要在这 等吧，你就在这等吧，要不然他们一 会儿拐不上。
Abi bir tane burada mancı var. Mancı dayı. Vaa! Ne yapıyorsun? Ne var ne yok?
老外他们。
Havalar nasıl kardeşim? Madende ne var ne yok? Allah ne olsun, biz de durumlar öyle. Haydi görüşürüz. Şöyle bir arkadaşlar güzelce bir selamımızı verelim. Devam edelim. İnşallah madene sağ salim gideceğiz. Yani buraya kadar güzel geldik. Kaya kaya da olsa geldik. Şimdi ileride şeyler var ya. Bu meşhur rampa, maden iş rampası. Orada biraz sıçacağız gibime geliyor. Biz orayı nasıl ineceğiz bu kayan tırla? Hiçbir fikrim yok. Arkası geliyor mu? Arkası da geliyor. Öndeki trenli çok sıkıntı gidiyor. Çocukların bir masala kandığı gibi ben de senin sözlerine kanmışım. Vallahi arkadaşlar öndeki trenli yavaş gidiyor. Onun için biz de burada bayağı bir yavaşız. Öyle bizim lambalarımızı yakalım da sıkıntı olmasın bakalım. İyi güzel yanıyor. Şuna bak be. Lan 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 az kalsın aşağı açıyorduk. Araba kaymaya başladı. Burada bir Scania önümüze geçecek. Geç kankim, devam et. Sen de mi geçeceksin? Sen de geç önümüze. Burada bu arkadaşa yol verdim. Şu arkadaşı da araya alayım. Geç bakayım hocam, devam et. Videonun başında dediğimiz olay, biz kimseyi sol şeritte bırakmadık. Biz kimseyi yolda da bırakmadık. Onlar müsait bir yerde indiler. Ben de seni şöyle bir geçeyim. O da çünkü beni solla diyor. Eyvallah, selam olsun sana da. Ya sen bana burada sollattırma yaptırdın da bak. Ben şu anda gaza bastım. Allah belamızı verecek. Yavaş yavaş. Şu an burada dikkatli inmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bizim tır çünkü Allah'a emanet gidiyor. Kaymayalım diye. Şu düzlükte fren yapa yapa gidiyorum. Virajlarda fren yaparsak bu yeriz yani. Yavaş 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 yavaş. Aha vallahi kayıyor. Vallahi kayıyor. Sıkıntı yok. Allah'tan usta şoförlüğümüz sayesinde buradan da güzel bir şekilde indik. Şimdi viraj dönerken hani buralarda inerken fren yaparsanız bayağı bir kayar. Onun için düzlükte fren yapın. Direksiyon çevirirken fren yapmayın abi. Ondan sonra naneyi yersiniz. Ben mesela şu an burada frene abandım ki tır dursun diye. Bak hala durmadı. Hala durmadı. Hala durmuyor. Hala durmuyor. Ve ufaktan bir tıklattık. Kusura bakma. Aleykümselam, selam olsun. Lan gece oldu. Ben ne anladım bu işten? Gecem bir, gündüzüm bir diye yani. Geceleri uyumayanların gündüzleri sığmayan dertleri vardır. Haydi bakayım, devam ediyoruz güzel bir şekilde. Beklediğimden biraz daha uzadı video. Normalde çünkü şey sanıyordum. Selam olsun, chatten selam verenler var. Normalde hani sunucuda 506 kişi falan vardı ben girerken. Şu an tabi bu artmıştır hafta sonu. Kusura bakma kankim. Düdütte sana adamın geldiğini görmedim. Görsem yol verirdim ki ama çıkıyor bir sıkıntı. Ananı avradını. Ananı avradını.
Ufak bir kaza diyor. Taş oldu diyor. Taş olduk tabi. <laughs> Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. O kadar millete laf edersen böyle Allah belanı verir, tamam mı? Hadi. Allah kahretsin. Başaramadık.